Merhaba değerli izleyiciler. Haftanın ilk 3 gününü geride bıraktık. Geriye kalan 2 gününde neler olacak onları size anlatmaya çalışacağım. Bu arada ilk 3 günde özellikle Amerikan Merkez Bankası'nın bir önceki toplantısının tutanakları daha çok konuşuldu. Ama piyasalarda bir sessizlik söz konusu, bir sakinlik söz konusu ama bu sakinlik, bu sessizlik acaba fırtına öncesi sessizlik mi? Dolayısıyla özellikle yine gündemdeki konular konuşulmaya devam ediyor. Bir taraftan enerji, enerjinin tedariki, enerjinin maliyeti ve Avrupa'da enerjiyle ilgili tedirginlikler. Diğer taraftan yine bir durgunluk endişesi özellikle Çin bölgesinde, yani Uzak Doğu bölgesinde bir durgunluk beklentisi ve bu nedenle de Çin'den işte faiz indirimi gelmiş olması. Diğer taraftan petrol fiyatlarındaki işte bu bir miktar geri çekilmenin biraz durgunluktan ve özellikle de Çin'deki işte büyüme beklentisinin düşük olmasından, biraz da İran petrolünün devreye girecek olmasından kaynaklanan bir beklenti oluşmuş durumda ve petrol fiyatlarında küçük çaplı aşağı yönlü seyirler var ve biraz daha yatay seyir var. Diğer taraftan dolar güçlü görünümünü sürdürüyor dış piyasalarda. Burada ayrıca faiz yükselişi beklentisi Eylül itibariyle yine Amerikan Merkez Bankası'ndan 50 ile 75 baz puanlık bir faiz artırımı beklentisi konuşulmaya devam ediyor. Bu arada yine dün akşam itibariyle, yani çarşamba akşamı itibariyle Amerikan Merkez Bankası Fed'in son toplantı tutanaklarından da çok önemli bir şey çıkmadı. Zaten de beklentimiz o yöndeydi ve dolayısıyla yine Fed başkanlarından birinin yaptığı açıklamada işte Eylül toplantısında 50 baz puanlık bir faiz indiriminin yeterli olacağı şeklinde açıklamalar var. Dolayısıyla hem Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerinin yüksek olması hem de doların güçlü olması bir noktada altın fiyatında bunu baskılamış durumda. Yine faiz baskısı altında devam ediyor ama gerilemeler teknik seviyelerde, örneğin dün itibariyle 1762-1761 dolara kadar gerileyen altının ons fiyatının 1763 dolar seviyelerinden sabah saatlerinde işlem görüyor. 1775'in kırılması teknik olarak bu seviyeleri beraberinde getiriyor ama burada çok kalıcı olacak kanaatinde değilim. Çünkü alımla satım arasındaki farkın oldukça daraldığını görüyoruz ons bazında. Bu artık düşüşün daha sınırlı olacağını gösteriyor.
Diğer taraftan tabii jeopolitik gerginlikler hala devam ediyor. Bunun da çok fazla fiyatlandığını düşünmüyorum. Enflasyonda düşüş beklentisi var ama bu nasıl olacak? Çünkü bir taraftan da özellikle dış piyasalar itibariyle enflasyonu değerlendirecek olursak evet bir durgunluk var ama enerji maliyetindeki yükseliş, diğer taraftan gıda sektöründeki yine yükselişler enflasyonun nasıl düşeceği konusunda bazı istifhamlar oluşuyor. İşte bunlar konuşulurken piyasalarda biraz daha tatil rehaveti de var. Çünkü Avrupa'da bu ay biraz tatilin başlamış olması nedeniyle fabrikalarda üretimin biraz daha zayıf olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan yine diğer bölgelerde de özellikle fon yöneticilerin tatilde olmasının da bir miktar bu sessizlikte etkili olduğunu görüyoruz. Ama bu arada gerek Amerika'da gerekse bizde hisse senetleri tarafında özellikle ikinci çeyrek bilançolarının açıklandığını ve bu nedenle borsalarda bir miktar toparlanma olduğunu görüyoruz. Çünkü bazı şirketlerin karlılıklarının oldukça iyi olduğunu görüyoruz. Yarın itibariyle de bilanço açıklamasının bizde son günü. Bizde de özellikle bir miktar yabancı yatırımcının girdiğinden de bahsediliyor ama o çok büyük bir miktarda değil. O bakımdan borsada yaklaşık işte 3000 puana doğru Borsa İstanbul 100 endeksi yaklaşmış durumda 2980'lerde. Ama bilanço dönemi bittikten sonra burada bir düzeltme beklentimiz var. Bu Amerika için de geçerli. Bugün Asya piyasalarında bir miktar geri çekilmeler söz konusu. Bunların bize de yansımaları olabilir. O bakımdan şimdi sanki fırtına öncesi bir sessizlik gibi görünüyor piyasalardaki gelişmeler. Özellikle dış piyasalardaki gelişmelerde öncelikli olarak yine Amerikan Merkez Bankası'nın Eylül toplantısındaki faiz artırım miktarı bu konuşuluyor. Bunun öncesinde de yine Amerika'dan gelen ekonomik veriler daha çok dikkati çekecek. Bugün de her perşembe olduğu gibi yine işsizlik başvuruları, haftalık işsizlik başvuruları yakından izlenecek. Bu arada yine Avrupa'dan büyüme rakamları, enflasyon bunlar da yakından izleniyor. Dolayısıyla bunlar haftanın sonuna doğru piyasaları şekillendirecek olan ekonomik veriler. Bizde ise daha farklı. Bizde şu anda bugün itibariyle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. Ama bir faiz toplantısında faiz değişikliği beklenmiyor. Artık Merkez Bankası'nın faiz toplantısı da çok fazla hani gündemde ilk sıralarda yer almıyor. Çünkü bir faiz değişikliği beklenmediği gibi yapılan açıklamalarda da piyasaları şekillendirecek yeni bir enstrüman veya yeni bir düzenleme beklentisi de yok. O bakımdan bugünkü toplantıda da böyle bir şeyin olması da genel olarak beklenmiyor. Ben de beklemiyorum. Yani bir faiz değişikliği olmayacak. Sabit bir faiz devam edecek. Açıklamalarda da işte fiyat istikrarını sağlıyoruz şeklinde açıklamalar gelebilir. Bunun da çok piyasalarda çok etkisi olacağı kanaatinde değilim. Bir miktar özellikle Merkez Bankası'nın dövizde hata noksan hesabında zaman zaman dövizin arttığını görüyoruz. Yani nereden geldiği belli olmayan dövizin miktarında arttığını görüyoruz. Bu da döviz fiyatında biraz daha işte 18 doların 18 liranın çevresinde veyahut da 18 liranın hafif üzerinde kalmasında etkili oluyor. Diğer taraftan önümüzdeki hafta itibariyle özellikle bankaların döviz açık pozisyonlarını kapatma eğilimiyle döviz fiyatlarında bir miktar yukarı yönlü seyirler söz konusu olabilir. Dolar serbest piyasada dün itibariyle 18.09 TL seviyelerinden işlem görüyordu. Bugün de bu seviyelerde kalabilir gibi görünüyor ama dediğim gibi önümüzdeki hafta yine bankaların döviz açık pozisyonlarını kapatma eylemleri ve diğer taraftan borsadaki bu toparlamanın yerini bir miktar gerilemeye bırakacak olması da bir miktar döviz alımlarını beraberinde getirebilir gibi görünüyor. Döviz tarafında da hafif yukarı yönlü seyir söz konusu olabilir. Bunun tabii iç piyasada altın fiyatını da etkilemesi söz konusu olabilir ama altının dış piyasa fiyatında ben çok fazla bir geri çekilme olacak kanaatinde değilim. Daha önce de belirtmiştim. Altında önümüzdeki günler için farklı fiyatlar konuşabiliriz. Farklı fiyatlar oluşabilir. Bugünkü videonun başlığında bunu seçtim. Altında yakında farklı fiyatlar oluşabilir şeklinde. Dolayısıyla bu seviyelerde kalması çok mümkün değil. 1775 dolar ons seviyelerinin üzerinde tekrar 1805, 1839 dolar ons seviyeleri kısa sürede gerilirse çok da şaşırtıcı olmayacak ama şu anda tatil modunda olması bir sessizlik getiriyor. Emtia fiyatlarında da bir miktar değişik görünümler var. Demir cevherinde bir miktar geri çekilmeler var. Bunların da bir miktar etkisi olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Dışarıdaki bu görünümün içeride de dolar TL şekillenecek bir 24 ayar altının gram fiyatını görüyoruz. Hafta başından beri özellikle dolar TL'deki hafif yukarı yönlü seyir, altındaki yatay seyir ve çarşamba günkü bir miktar gerilemenin etkisiyle altının 24 ayar altının gram fiyatının serbest piyasada 1040 lira seviyelerini geçemediğini ve 1032-1033 TL seviyelerine doğru bir geri çekilme içinde olduğunu görüyoruz. Ama burası da 1030 kırılmadığı sürece ki pek kırılacağını tahmin etmiyorum, 1030 ile 1050 TL seviyeleri arasında kalacak gibi görünüyor. Dolayısıyla orta ve uzun vadeli yatırım yapacak olanların bu seviyelerden altın almaları çok da yanlış olmayacak diye düşünüyorum. Belki de hani alım fırsatının sonuna gelinmiş gibi bir hava var. Her ne kadar altın dışarıda da yükselme eğiliminde olsa bile bizde daha çok tedirgin edecek olan dolar TL'deki yükseliş beklentisi. Çünkü özellikle Eylül-Ekim ayında sanayicinin veya ihracatçının, ithalatçının döviz ihtiyaçlarının olacağı ve bunun da karşılanması için yeni bir döviz girişinin beklenmediğini dikkate alırsak, dolayısıyla bunun döviz fiyatlarının bir miktar yukarı yönlü seyir izlemesi söz konusu olabilir. Enflasyonda da düşüş varmış gibi görünüyor. Hükümetin uygulamaları da işte tarım kredi kooperatiflerinde indirime gidilmiş olmasının belki bir beklenti olarak enflasyonda düşüş olacak beklentisi oluşmuş olsa bile bunun çok kalıcı olmadığını, palyatif bir düzenleme olduğunu ve enflasyondaki yükselişin devam edeceği beklentisi de döviz fiyatlarını yukarı çekmekte yine destek olacak gibi görünüyor. İsteriz ki döviz fiyatları yükselmesin ama ihtiyaç karşılığında döviz rezervleri artırılamadığı sürece dövizde aylık ihtiyaçların fiyatı yükseltmesi söz konusu olabilir. Dolayısıyla bunun çarpan etkisi de altını daha yukarı doğru götürebilir. O bakımdan altın alım için bu seviyeler, yani 1030-1050 TL gram seviyeleri uygun gibi görünüyor. Dolayısıyla hafta sonuna girerken fiyatlar bu şekilde oluşacak diye düşünüyorum. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. İyi bir hafta sonu geçirmenizi dilerim. Pazartesi tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.